Balian, öfkeni anlıyorum ama sabırlı olmalısın. Zaten yeterince düşmanın var. Bir de kralı karşına alırsan...
Benim için sabır değil, hesap sorma vakti William.
Prens Baldwin, şu gördüğü adam. Hakkında bir takım yeni bilgiler edindim. Yani şimdi sakin kalırsan...
Kusura bakma William. Kral Amalrik!
Balian, görüyorum ki İbelin hakkında verdiğim kararı öğrenmişsin. Ama neden karşımda olduğunu anlayamadım.
Kararınızı tanımadığımı söylemek için buradayım.
Balian, keşke bu cesaretini Mısır'da Selahaddin'e karşı gösterseydin. Belki o zaman İbelin senin olurdu.
Hakkım olanı bir şarta bağlamanızı size güvendiğim için kabul ettim. Fakat görüyorum ki barışı getireceğinize inanarak büyük bir hata etmişim.
Şimdi sınırlarımı zorlayarak daha da büyük bir hata yapmak üzeresin. Şansını daha fazla zorlamadan...
Benim açımdan artık sınır yok majesteleri. Hakkım olanı almak için elimden ne geliyorsa ardıma koymayacağımı bilin.
Cesaret erdemli bir duygudur. Ancak cesaretle aptallık arasında çok, çok ince bir çizgi vardır. Ve sen o çizginin yanlış tarafına geçtin Balian. Nöbetçiler, karşında bir kral varsa her zaman sınırların olmalı Balian. Lord Balliol'u zindana götürün.
Bırakın. Bırakın!
Majesteleri, ne oluyor burada?
Lord Balian karşısında bir kral varken nasıl konuşması gerektiğini öğreniyor kızım.
Majesteleri her ne olduysa lütfen bağışlayın.
Ben bağışlanacak bir şey yapmadım prenses. Lütfen benim yerime af dilemeyin.
Öfkesi topraklarına olan bağlılığından lütfen yüce majesteleri.
Kızım ve sevgili ağabeyinin aziz hatırası için sana son bir iyilik yapacağım Balian.
Sen de bu iyiliğin kıymetini bilecek ve geldiğin yere Avrupa'ya geri döneceksin. Hem de derhal. Aksi halde ne kızım ne de sevgili ağabeyinin aziz hatırası seni kurtarabilir. Ve bu kez gireceğin yerde zindan olmaz.